Fada.
Peri.
Bekle, neden büyük anneme benziyorum?
Herkes senin adını söylediğinde gençleşeceksin.
Ne?
Harika Fada.
Ama eğer gün sonunda bebek olmazsan sonsuza dek yasaklanacaksın.
Artık bu oyunu sevmiyorum. Tebrikler, sen kazandın.
Ne?
Adımı söyle, dileğin gerçek olsun.
Her şeyimi istiyorsun. Öpücük istiyorum.
Ya da sevgili gibi dışarı çıkabiliriz.
Adım Fada. Sekizde dışarı çıkalım mı?
Üzgünüm, geç kaldım ama arkadaşım seninle tanışmak istiyor. Doğum günü partine kimleri davet ediyorsun?
Hmm, annem, arkadaşlarım, Dino çocuk.
Birini mi unuttun?
Oh hayır, davet edilecek yaşta değilsin.
Koala Peri'yi küçük partine davet ettin mi?
Vay be Dear.
Ne yanlış söyledim?
Hey küçük kız, annen o kıyafetleri Shrek'ten mi aldı?
Tabii ki hayır. İsimimi söyleyerek bebek olmam lazım.
Hatırlamıyorum gibi görünüyor.
Yardım et, çok az zamanım var.
Vay be, yasaklanırsan Dino Bro tekrar benimle ilgilenecek.
Deer'den aldığım efsanevi eşyalar koleksiyonumu sana verebilirim.
Hepsine zaten sahibim. Knoxy'den aldım, bio linkinden. Videonun şu anda herkesin beğenmesiyle adını söyleyebilirim. Beğen butonuna basmayı unutma.